Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bir tesis savaşımız vardı. UTC 8'de diyordu. Ben UTC 8'i ki geçe geldim. Gelebildim yani. Kaydı açayım, bilmem ne yapayım demeye oyun savaşın ilk kısmına yetişemedim. Şu anda tesisi bizi aldık. Rakip takım burada. Rakip takım güçlerini toplayıp vuracak. Biraz asker kayıplarımız var. Şöyle ki dün Güneş Ateşi Kalesi savaşı vardı. O yüzden bayağı bir yaralımız birikmişti. Yani eksik biraz askerle savaşıyoruz. Yine de aldık. Sıkıntı değil. Bir seferberlik girişimi oluyor şuradan. Ben buraya asker göndererek eksilen olursa onları yerine tamamlamak istiyorum ben şu anda. Şu sevgililer görünümü anam aldılar lan. Tii. Döndür döndür geri çağır. Hemen askerini çekip Patrick diye asker koyacaklar. Abi şimdi saldırı bonuslarını açalım. Birlik saldırısı aç. Öldürücülüğü aç abi. Sağlığa gerek yok. Düşman saldırısı. Düşman savunmasını azaltma. Aç. Tamam. Konuşlandırma kapasitesini aç abi. Tamam. Şimdi Jace olan yani şu şekilde. Abi niye dolduramıyorum ki şeyimi? Kapasitemi. Yer mi kalmadı burada? Yok. Allah Allah. Şöyle bir şey yapsam. Lan yer kalmamış lan. Bak şöyle göndereceğiz abi. Ne ara doldurdunuz oğlum? Aynı pet yeteneklerini de açsak 10 numara olur. Mesela şuradan kuşu açalım.
Bunu açalım. Kahramanlardan
Let me reveal your inevitable. It's been too long since my last weapon prototype.
hayır abi bırakmayalım. İlla ki yağlanacaklar, düşecekler yani. Deneyeceğiz. Bir gözetleme atalım buraya kardeşler. Ne varmış içeride bakarız. Helios var. 113 tane içeride. Diğerleri tırt gibi ya. Bunda pek bir şey yok. Patrick bile atmamışlar. Sergey atmışlar. Çoğu. Flint var. Ya diğerleri rastgele göndermiş. Ne varsa göndermiş. Sadece şu en baştaki adam biraz sağlam. Revir dolmak üzere değil mi lan? Daha o da var değil mi? Ya ben bunu 4 güne ayarlamıştım. Herhangi bir şey yapmam 4 günde iyileşir diyordum. Bakalım şu seferberlikler bir vursun bakalım ne olacak. Ya biz katılım olarak fazlayız ama gücümüz az gibi biraz. Bunda da şu var. FC4'ler var.
Tamam, seferberliğimiz yola çıktı abi. Şu önce girecek. Herhangi bir asker tamamlaması yapamayacak. Vurduktan sonra biz. Belki bireyselde mi dalan var? 3 seferberlik. Tamam. Yok. Zor ya. <laughs> Gemiyi bir almışlar. Tamamlıyorlar içeriği. Sıkıntı abi. Güçsüzsen, yani ekipmanın donanımı şunun bunun güçsüzsen ne yaparsan yap alamıyorsun abi. Bir kişinin elinden alamıyorsun. Yok, tek vursan ne olacak ya abi? Ona şöyle sağlam bir adamın seferberlik açıp ikinci sağlam adamın da hemen aynı anda seferberlik açması lazım. Biri tam darbeyi vuracak, öbürü de şey alacak.
Zor yani. Baksana tamlama yapıyorlar sürekli hiç. Bu da askerlerimizi yaraladığımızla kalıyoruz. Bireysel dalanlar var. Bir de şey çok az askerleri yaralanıyor. Bak. Ya herhangi bir şey olmuyor onların da. İptal edin, aynı anda açalım ya. İptal edin. Aynı anda açalım. Açalım. Aynen şu adamın bizim ittifakın balinası geçseydi o iyi vuruyordu.
Ya ne varsa gönderdim lan, alın. <laughs> Ne varsa alsın. Toplasın gelsin. O ne lan? Benim adamlar roketlenmeye başladı her şeyi. Oğlum nereye gidiyor bu? Hedef. Adam teori şey mi çağırmış lan? Hızlandırma bir tane daha. Abi 2 dakikalık mesafeden. Bismillah. Geri de döndüremiyoruz ya. Bak herkes oraya çağırmış. Abi ne diyeyim abi ya. Geç abi geç ya. He, orada aç seferberliği de. Git nasıl gideceksin. Ya bizim şu adam gelmedi. Gelseydi bunu iyi vuruyordu. Neyse dostlar, seferberliği kaybettik. <laughs> Şeyi. Tesisi. Zaten bitmiş. Şey kalkanı da açtılar.
Umarım beğenmişsinizdir. Yani neyi beğendiniz onu tam <laughs> bilmiyorum da. Elimden geleni yaptım ben. Bu ne lan? Periyle meriyle olacak iş mi oğlum ya? Eyalet transferi. Transfer maliyeti 8. Abi bende 8 falan istiyor bende. Eyalet listesi 69, 70 önce. 72, 88 önceymiş. 95 önce. 99'a kadar değişebiliyoruz biz. 38 ile 99 arası. 38'e mi gitsem lan? Öyle yani dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını da açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Gideyim bari kahvaltımı yapayım ha. Bu olmadı yani. Görüşürüz.